Sayın Genel Başkanım, saygıdeğer milletvekilleri, değerli basın mensupları, kıymetli teşkilatlarımız. Türk demokrasisi uzun yıllar boyunca çok badireler atlatmış, millet iradesi türlü saldırılara maruz kalmasına rağmen Türk milleti yine kendi iradesine sahip çıkmıştır. Eminiz ki Türk milleti her türlü demokrasi dışı girişime karşı hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ilkesini sonuna kadar savunacaktır. İYİ Parti Grup Genel Kurulu toplantısının 28. dönem 3. yasama yılı 20. birleşimini açıyorum. Aramızda bulunan çok değerli il başkanlarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Varlığınız bizlere her zamanki gibi güç ve umut veriyor. Türkiye'nin umudu, halkın sesi, adaletin savunucusu olan değerli genel başkanımızı haftalık konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Büyük Türk milleti, değerli dava arkadaşlarım, bugün bir grup toplantısı yapacak, Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu meselelerle ilgili görüş ve düşüncelerimizi milletimizle paylaşacaktık. Ancak Türkiye'nin şafak vakti yaşadığı yeni bir rezalet, 19 Mart 2025 tarihini 150 yılı aşan demokrasi tarihimizin kara bir gününe çevirdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması akılla, hukukla, vicdanla açıklanabilecek bir iş değildir. Aslında Türkiye'nin huzuru hedef alınmaktadır. Türk milletinin iradesi ayaklar altına alınmaktadır. Günlerdir uyarıyorum. Milletimize, ülkemize bu kötülüğü yapmayın diyorum.
Ülkemizi kaosa sürükleyecek adımları atmaktan uzak durun diyorum. Ancak görünen o ki iktidarın gözünü maalesef hırs bürümüş. Hiçbir demokratik ülkede yaşanmayacak, hiçbir demokrasinin kaldıramayacağı ne varsa hemen hepsini Recep Tayyip Erdoğan iktidarı ülkemize yaşatıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir. Egemenlik de kayıtsız şartsız milletindir. 102 yıllık Cumhuriyet tarihimizde benzeri ancak darbe günlerinde yaşanmış gelişmelere tanıklık ediyoruz. Biz konuşan Türkiye dedikçe iktidar ağzını açan herkesi gözaltına alıyor, tutukluyor, demir parmaklıkların ardına gönderiyor. Artık anlaşılıyor ki konuşulacak çok fazla şey kalmamıştır. Türkiye'de demokrasi ve hukuk askıya alınmış, seçim ve siyaset yapılamaz hale gelmiştir. Siyasi rakiplerin tasfiyesi için her türlü güç kullanımı meşrulaştırılmıştır. Büyük Türk milleti, aylardır devam eden ve bugün şafak vakti artık tahammül sınırlarını aşan zorbalığın hedefi aslında senin şaşmaz iradendir. Sözün ve kararın asıl sahibi aziz milletimiz iken onun seçtiği insanlara reva görülen bu hukuksuzluk, bu zulüm artık tarihimizin en kara lekelerinden biridir. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kendisine rakip olma iddiasını ortaya koyan bir siyasetçiye zincirleme davalar açmak, diplomasını iptal etmek ve sabahın ilk ışıklarıyla evine polis gönderip gözaltına almak zulümdür, zorbalıktır ve ancak diktatörlüklerde yaşanabilecek bir saçmalıktır. Türkiye'de bugün itibariyle seçme ve seçilme hakkı, hürriyet, demokrasi, hukuk ve anayasal haklar askıya alınmıştır. Tarih aynılarını yapan darbecileri nasıl yazdıysa bugün bu işe imza atanları da o şekilde yazacaktır. Şu bilinmelidir ki gözü dönmüş bu iktidarın ve makam hırsına yenilmiş Recep Tayyip Erdoğan'ın İstiklal Marşı korkma diye başlayan bir milleti susturmaya asla ve kata gücü yetmeyecektir.
Ve herkes emin olmalıdır ki Türkiye bir muz cumhuriyeti değildir. İktidar sahipleri medeni dünyanın bir parçası olan cennet vatanımızı bir cehenneme çevirmeye tevessül ediyor olabilirler. Ancak Türk milleti buna izin ve yol vermeyecektir. Recep Tayyip Erdoğan iktidarının bugün yaptığı işin adı anayasal düzeni ortadan kaldırma teşebbüsüdür. Bu tam manasıyla bir sivil darbedir. Bu korkunç adım Recep Tayyip Erdoğan marifetiyle işlenen bir anayasal suçtur. Buradan Cumhuriyet'in şerefli savcılarına suç duyurusunda bulunuyor. Bu zorbalığı aziz milletime de şikayet ediyorum. Büyük Türk milleti, Türkiye'de demokrasi ve hukuk askıya alınmış, seçim ve siyaset yapılamaz hale gelmiştir. Siyasi rakiplerin tasfiyesi için her türlü güç kullanımı meşrulaştırılmıştır. Hukuksuzluğa dur demenin de hiçbir anlamı kalmamıştır. Bu ülkede yasadan bahsetmek mümkün olmadığından yasa dışılık bile manasını yitirmiştir. Herkesin kaderi Recep Tayyip Erdoğan'ın kararına bağlıdır. Yasada, anayasada onun iki dudağından dökülecek kelamlardan ibarettir. Kanun kendisi olduğundan kanunsuzluk hükmünü yitirmiştir. Suni teneffüsle yaşattıkları iktidarlarının aklen ve vicdanen çoktan öldüğünü zaten iyi biliyorlar. Bu yüzden siyaseten ve hukuken onu yeniden diriltmenin hiçbir yolu olmadığının da farkındadırlar. Siyaseti tanzim etmek, muhalefeti baskılamak, rakiplerini kendi tertipleriyle belirlemekten başka hiçbir şansları da kalmamıştır. Cumhuriyetin kurumlarını ve faziletlerini budamak, alenen gayrimeşruluğu ilan etmek anlamına gelir. İktidar bu cüreti hangi dış politik şartlardan beslenerek alıyorsa bilinsin ki hepsi geçecektir.
Türk milletine bunu yapanlar ancak Kral Nemrut kadar bir itibarla anılacaklardır. Buradan Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyor ve talimatıyla gerçekleştirilen bu kanunsuzluğa derhal son vermeye çağırıyorum. Aziz milletim, olağanüstü hal bağımlılıkları öyle bir boyuttadır ki sürekli daha fazlasına ihtiyaç duyuyorlar. Her bahaneyi buraya sürüklemekte bir sakınca görmüyorlar. Olmayan savaşa barış öneriyorlar. Kayyum atayıp milli irade diyorlar. Seçim sonucundan darbe çıkartıp demokrasiden bahsediyorlar. Hukuku kevgire çevirip eşitlik ve adalet vaat ediyorlar. Bunlar iktidarda kaldıkça ne adalet yerini bulacak ne de demokrasi gelecektir. Çünkü kaosla geldiler, krizlerle kaldılar. Şimdi daha büyük bir kaosla makamlarını ebedileştireceklerini zannediyorlar. Aziz milletim, Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Yani egemenliğin sahibi büyük Türk milletidir. Yani bu devlet bir eşhas, yani kişiler devleti değildir. Türk milletinin devletidir. O yüzden keyfiliğe, hukuksuzluğa asla tevessül edilemez. Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik, sosyal bir hukuk devletidir. Kurulmak istenen yeni Türkiye ise ne cumhuriyet, ne laik, ne demokratik, ne de sosyal bir hukuk devletidir. Bizim mensubu olduğumuz Türkiye Cumhuriyeti toplumsal hoşgörüyü korur. Hiç kimseye bir kişinin istediğini ve inancını dayatmaz. İnsanların vicdanlarında özgür olduklarını kabul eder. Yani tartışmanın ve uzlaşmanın iklimini yaratır. İnsanları özgürce konuşabilmelerini, siyasi haklarından özgürce faydalanabilmelerini sağlar. İnsanların seçme ve seçilme hakkına riayet eder. Evet, bir zamanlar Türkiye'de vesayet vardı. Cumhuriyeti kendi makamı ve ihtirası zannedenler vardı. Erdoğan'a muhtar bile olamaz diyenler ve bu yolda manşet atanlar vardı. Şiirden haksız yere 3 ay hapis yattı. Ama 23 yıldır bu mağduriyeti bitmedi. Ki doğrudur.
Bir gün bile özgürlükten mahrum kalmak bir insan için 1000 yıla bedeldir. Bugünse o günlerin mağduru Erdoğan, o günlerin vesayetinden çok öteye geçmeyi başarmıştır. Bırakın 28 Şubat'ı, 12 Eylül'de milleti vatandaşlıktan atan zihniyete erişmiştir. Türkiye'de yapay yollarla sizlere yaratılan imkanlarla, size altın tepside sunulan iktidar imkanlarıyla bir de vatandaşın teveccühüyle iktidara geldiniz Sayın Erdoğan. Cumhuriyetin size sunduğu seçme ve seçilme hakkıyla geldiniz. Bırakın muhtarı, Cumhurbaşkanı bile oldunuz. Çünkü Cumhuriyet yarışmaktır. Cumhuriyet seçebilmektir. Cumhuriyet hürriyettir. Ama sen artık bununla yetinmiyorsun. Siyaseti, muhalefeti yetmiyor, adayları belirlemeye kalkışıyorsun. Cumhuriyetin kurumlarını budamakla yetinmiyor, milletin seçebilmek yetkisini bile gasp ediyorsun. Sen böyle yaparak aslında farkında olmadan gayri meşruluğunu ilan ediyorsun. Bu Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaldıracağı bir şey değildir. Hangi dış politik şartlar sana bu cüreti veriyorsa tekraren söylüyorum, bilinsin ki hepsi geçecektir. Ve sen artık gayrimeşruluğunu ilan ettiğin bu iktidarınla değil yeni bir devlet kurmak, değil bir yeni anayasa yapmak, ancak Kral Nemrut kadar bir itibarla anılacaksın. Tekraren söylüyorum. Ecdat ne diyor? Ecdat ne diyor Erdoğan? Zulümle abad olanın akıbeti berbat olur. Bunu unutma. Aziz milletim, kıymetli dava arkadaşlarım. Buradan tarihi bir uyarı ve çağrı yapmak istiyorum. Madem ki her şey Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve Tayyip Erdoğan'ı ömür boyu o makamda tutmak için yapılıyor, o zaman muhalefetin açıklama yapmaktan öte sorumluluklar üstlenmesi kaçınılmazdır. Bu iktidarın karşısına bilinmeyen yönlerimizle çıkmak bir sorumluluktur.
Recep Tayyip Erdoğan anayasaya göre bir daha Cumhurbaşkanı adayı olamaz. Anayasayı tanımazlık devam ederse ve adaylığın yolu açılır, muhtemel rakiplerin tasfiyesine yönelik benzer uygulamalar sürerse yapılacak tek şey Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin boykot ve protesto edilmesidir. Artık tüm muhalefet yüksek bir meclis çoğunluğuna yönelmeli. Bu ceberrut yönetimin kanun yapma yetkisi elinden alınarak eli kolu bağlanmalıdır. Hiç kimse yeni yeni maceralara, yasaların ve anayasanın arkasına dolanmaya, hukuk dilinde muvazaya yönelmeye kalkışmasın. Recep Tayyip Erdoğan demokrasiyi bir vasıta olarak gördüğünü, istediği durağa gelince ineceğini zaten yıllar önce söylemişti. 23 yıllık iktidarının sonuna geldiğini görünce iflas etmiş, suç taşıyan sandık gibi karanlık düzenlerinin biraz daha uzaması için bu bezirganlığın nimetlerinden biraz daha faydalanabilmek için ellerinden geleni artlarına koymayacaklarını biliyorduk. Bölüm sonu canavarı gibiler ama tüm oyunlarda canavarların sonu bellidir değerli dava arkadaşlarım. Onlar hukuku iktidarlarının aparatı yapmak istedikçe biz daha gür bir şekilde hukuku savunacağız. Onlar harami saltanatını devam etsin diye çabaladıkça 10 yılda bir teröristlerle anlaşmayı barış, demokrasi kılıfına bürüyüp ihanet süreçlerini başlattıkça biz Mustafa Kemal Atatürk gibi dik duracak, Türk vatanını savunmaya devam edeceğiz. Onlar Onlar Cumhuriyetimize ve değerlerine saldırdıkça biz daha fazla cesaret diyecek ve Cumhuriyeti savunacağız. Ne demokrasiyi oyuncak etmelerine, ne vatanı parça parça etmelerine, ne milleti fakirliğe mahkum etmelerine, ne Cumhuriyeti yıkma hayallerine asla geçit vermeyeceğiz. Geçit yok. Biz buradayız. Susmak yok. Korkmak yok. Boyun eğmek yok. Ey Recep Tayyip Erdoğan! Türk milleti buradan çıkar ve ne sen, ne etrafın, ne de güvendiğin hiçbir güç buna mani olamaz. Bu millet seni bir daha seçmeyecek. Senin zihniyetini, vesayetini, tasallutunu ve keyfiyetini de asla kabullenmeyecek. Kişiler değil, tercihler yarışacak. İstibdat değil, hürriyet, saray değil, cumhuriyet kazanacak. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi saygılarımla selamlıyor. Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.